Bu ne lan? Yol geçen anına döndü.
Mesut abi.
Ne haber Pınar? Gençler?
Ali'nin yanından mı? Hüsnü abi. Çok sevindim. Seni böyle ayakta görmek...
Sağ ol kızım, sağ ol.
O nasıl? Görebilecek miyiz?
Tamam görün ama baştan söyleyeyim. Ali pek bizim bildiğimiz Ali değil.
Olsun abi. Çocuklar için.
Ufuk. Aç da girsinler.
Tabii komiserim.
Ali. Ali ben geldim. Ben geldim Ali bak. Bak kimler var burada. Çocuklar.
Baba ne oldu sana?
Ne yaptılar sana böyle baba?
Baba.
Çocuklar siz çıkın dışarı, çıkın. Ali, Ali ne yapıyorsun? Kendine gel.
Hadi bakalım. Eğlence başlasın.
Ali! Ali! Ali ne yapıyorsun Ali? Ali canım acıyor. Ali bırak. Ali bırak.
Anne! İmdat! Koşun, babam annemi öldürüyor, yetişin!
Ne oluyor?
Yangın alarmı mı bu?
Ne oluyor usta böyle?
Mesut amca! Mesut amca!
Mesut amca! Yetiş, annem ölüyor Mesut amca.
Allah razı olsun evladım.
Amin teyzeciğim.
Allah ne muradın varsa.
Çekil, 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 çekil! Ali! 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 Dur! Ali dur! İyi misin? İyi misin?
Abi, abi nasıl bir şey bu? Ne oldu buna?
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Herkes onu anlamaya çalışıyor. Dur Ali.
Bu gördüğün Pınar. Beni vuran Ali, seni öldürmeye çalışan Ali ile aynı Ali yani.